Merakla bekleniyordu ve açıklama geldi. Son dakika haberine göre Temmuz'dan itibaren iki bin beş yüz liradan üç bin beş yüz liraya çıkacak. Emeklilerin yanı sıra dul ve yetim aylığı alanlara da müjde duyuruldu. Dul ve yetimlerin aylıkları da yükseliyor. iki bin altı yüz yirmi beş lira ödeme. Hisseleri oranında dev kazanç sağlanacak. Temmuz ayı her kesimden vatandaşa ilaç olacak. İşte detaylar. Asgari ücret, emekli ve memur maaşları Temmuz zammı ile birlikte yükselecek. Zam dört Temmuz tarihinde belli olacak. TÜİK pazartesi günü saat onda enflasyon oranını duyuracak. Bununla beraber emekli ve memur maaşları için zam oranı netleşecek. S S K ve Bağkur emeklilerine ilk altı aylık enflasyon oranında artış yapılırken, memur emeklilerine ise yüzde yedi zam ve ilk altı aylık TÜFE'nin yüzde yedi virgül beşi aşan kısmı kadar fark yansıtılacak. Zam oranları için heyecanlı bekleyiş devam ederken, bazı emeklilere taban aylık düzenlemesi sayesinde ikinci bir artış daha yapılacak. Meclise önceki gün sunulan yasa teklifiyle emeklilere ek ödeme dahil en düşük aylık ödemesinin iki bin beş yüz liradan üç bin liraya çıkarılması öngörülmüştü. Dul ve yetim maaşı ne kadar oldu? iki bin yirmi iki dul ve yetim maaşı miktarı. Dul ve yetim maaşları iki bin yirmi iki zamlarıyla birlikte arttı. Asgari ücret, memur ve emekliye gelen zamla birlikte birçok kalemde de değişiklik yaşandı.